1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft moduyla birlikteyiz. Minecraft'ta yeni Bedrock Edition'a Hardcore modu geldi. Onu deniyoruz. Ölmezsek inşallah.
Oh shit.
Evet.
Here we go again.
Lan dur atma.
Bugün videoya giriş Adem yaptı. Her gün yeni bir seriye değiştiriyorum ama olsun. Bugün sağlam bir seriyle karşınızdayım. 23 geçiyor Adem. 10 dakikalık video yapalım. Bazı yerleri keserim. Yüklemesi sorun oluyor.
Okidoki. Güzel.
Evet Adem, bugünkü olaylar hakkında ne düşünüyorsun?
Bak bugün bir bomba patlamış galiba Ankara'da. Çok üzüldüm.
Evet, cidden üzücü durum.
Çok harbiden yani bir an korktum Anıtkabir'e zarar geldi diye.
Yani
Neyse ki fabrika falanmış.
yani Başak
Ama inşallah kimseye bir şey olmamıştır.
inşallah inşallah. Bir de başkent yani aga.
Yani sıkıntılı bir durum.
Ben ülkenin çivisinin çıktığını düşünüyorum Adem.
Zaten
Ülkenin çivisi çıktı ya.
ben de ülkenin tahtasının çıktığını düşünüyorum.
Ben eşek. Dalga geçme.
Öyle ama. Bir de
Ya çivi ne alaka, tahta ne alaka Adem ya. Of.
çivi tahtaya tutmuyorum oğlum. Ya da herhangi bir şeyi. Oradan.
<laughs> Tamam tamam, neyse.
Gelsene aga, arkada açık bir yer buldum. Ama koyun öldürüyorum.
Ama harbiden üzücü durum. Ülkenin bu kadar şey olduğunu görmek, ne bileyim. Kendini savunamıyor bile. Ya savunamıyordan kastım hani ne bileyim böyle bir terörist bile bu kadar rahat elini kolunu sallayıp şey yapıyorsa sıkıntı var demek.
Bence o yani. Ve bir de bu sadece tek yaptıkları platformları yavaşlatmamak.
Aynen.
Bir şey yok. Oğlum FBI falan gelmesin lan, böyle anlatıyoruz da biz YouTube'a gidecek.
Yani aga gelebilir. Gelemez diye bir şey yok. Yani biz burada devleti kötülemiyoruz yani. Devlet yücedir.
Yani biz burada yeni bir mod deniyoruz.
Yani gündelik haberlerden bahsettik biz sadece.
Hı. Konuşma hakkı yok mu kardeşim?
Öyle.
Tam burada madem. Su da var. Güzel. O da. Allah belanı versin.
<laughs>
Oğlum altıma sıçtım.
Küçük çaplı reaksiyon. Reaksiyon aynen. Adem aşağıda. Oğlum niye yün koydun? Yatak yaparız.
Tamam alaga ben öylesine koydum.
İskelet var bak aşağıda.
Nasıl iskelet var ya?
Belki de ben yanlış gördüm. Lan yünü de almadım.
Bende bir tane yemek yok, ben sana söylüyorum.
Bende de yok abi. Ben şu demirleri alayım da çıkalım.
Zombi. Sen al, ben seni koruyorum.
Adem kendimize kalkan yapacak kadar alıp çıkacağım.
Yaptık. Aldın mı o kadar?
Bir tane aldım.
Gel crafting koydum.
Bir tane daha lazım. Eyvah ben çıkmıyorum, ben çıkmıyorum. İskelet var vallahi hiç çıkmam.
Aga gel aşağı atla, su var.
Bedrock'ın iskeletiyle hayatta uğraşılmaz.
Für meine Bratkos, Locos, Vatos, A Apostroph, Amo alla Amos, Kroko auf der Brust, Logo von Lacoste.
Değil mi?
Ha.
Java'dakiler tırt da.
Adem çok sıkıntı, cadı falan var. Düzgün yerlerden gidelim bari. Gel şuradan gidelim.
Gel aga şurası sakin gibi. Burada direkt ravine var. Aga arkanda arkanda.
İskelet, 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 iskelet Adem.
Oh oh. Oh.
Adem gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Lan yürü git. Burada. O ateş etmesin ha.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Ne oluyor oğlum? Burada ne var?
Buradan gideceğiz işte.
Ben şu arkamızı bir güvene aldım aga. Aga bak ben şuradayım. Şuradaki kömürleri alacağım.
Tamam.
Baba bu Bedrock'ın iskeletleri var ya, sıkıntı harbiden.
Aa, bir tane daha iskelet al işte. Hemen kilitleniyor ya, şaka gibi.
Vallahi billahi ya. Bir de 360 atıyorlar bu arada.
<laughs>
Ben atamam onu. Aşağıda lav var, güzel aslında. Işık yapıyor. Bu bayağı kömür.
Bir dakika.
Hardcore'da yemeksiz madene giren de ne bileyim yani. Değil mi aga?
Yani
Bizden büyük adam yok yani.
o tehlikeli hareketler böyle. Aşağıda demir var.
Bak
Ben oraya gideceğim.
Aga tamam ben de geliyorum.
Dur.
Kömürleri aldım.
Aga teknem var, aşağı inelim mi hızlıca?
Sen bilirsin.
Gel. Ben geliyorum aşağı direkt.
Şurada demir var.
Hadi.
Onları almam lazım.
Tamam geldim ben de aşağı.
Çok sıkıntı yerde bir de demirler.
Lavda değil mi?
Aa! Oo, oo, oo.
Dur aga. Kapattım lavı.
Evet, ben bunu niye düşünemedim. Hadi. Lav da çok yavaş bitiyor ya. Bakalım bari etrafa.
Aga ileride creeper görüyorum.
Tamam, ben patlatırım.
Tamam patlat. Ben aydınlık yapıyorum.
Creeper yani. Lapis var.
Güzel alalım. Bak büyüler basarız. O aga ametist var. Şuraya bir girelim. Oh yeah man.
Ametist mi? Severim ametisi.
Aga ses çok güzel ya buranın.
Sesi.
Aldım ama biraz ametist.
Al al al. Ben o demirlere bakmaya gideyim. Hızlıca.
Ben büyük hali bir tane varmış sadece. Dürbün yapayım mı ikimize de?
Ya güzel olur.
Ama bakır gerekiyor. 4 tane.
Tamam, bakır kolay bulunuyor zaten.
Aynen. Ben oğlum ben niye çıkamıyorum yukarı?
Kömür var mı Adem? Ocak kursana çabuk oraya.
Ver, bende var ocak.
Koy koy koy.
Ben lapisi kazıyorum.
Kömür lazım, kömür.
Attım içine.
Kömürü atsana ocağa.
Ama
Bir yerden iskelet sesi geliyor ama. Şurada demir var, onu almaya gideceğim. Üstümde değil değil mi? Oo.
bilmem değildir.
Hoppa. Ben geri dönüyorum. Adem çok sıkıntı buralar. Adem kendine bir tane kalkan yap.
Ben bir kalkan yap. Aynen.
Şu an çok sıkıntı.
Üstüne yemek bulmamız lazım bu arada.
Bende bir tane et var. Bak.
Mantar bulursak mağarada çorba yaparız. Pişirsene onu.
Aga direkt öğlen aydınlık olunca direkt yukarı çıkıp ev yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Yoksa çok uzun sürecek, olmaz.
O nereden düştü lan? O yukarıda demir setli zombi mi var?
Düştü işte bir yana.
Bana mı görüyor? Altın setli.
Altın setlerle.
Dur dur onu istiyorum ben. Gel buraya.
Öldürüyorum. Aldım. Güzel. Demir botu düştü adamın.
Hadi ya, bir şey olmadı anasını satayım. Adem ne yapmamız lazım şu an? Adem yukarıda yukarıda yukarıda.
Oh, yerden ok geliyor lan.
Ametist yerine gir. Ametist yerine.
Daha. Bak geldi, bana geldi.
Gel gel Ametist yerine gel oğlum. Ya Adem. Ya bu ne iş?
Aldım aga, aldım aldım aldım. Tamam. 4,5 kalbim var daha. Ama yemek yok. Gelsen aga, buradan inelim.
Of. Gel inelim.
Bak, yavaş. Ocağa şeyi topladık mı biz? Buradan bir yere açıldı aga benim yer. Gidelim mi?
Gidelim.
Evet. Zombi geliyor. 2 tane. Ben çıkamıyorum. Ha. Burada var.
Oh mis gibi. Sesleri çok iyi ya.
Değil mi?
Ne oluyor burada?
Zombileri öldürüyorum.
Bak şimdi nasıl hepsini öldüreceğim.
Aga aman bana vurmadı. Bir de gitti. Aa, et düştü. Zombi aldı lan eti. Ver lan.
Aa!
Bu eti bana versene. Aldım.
Adem ışıklandır her yerde canavar spawnlanmasın. Adem et lazım.
Demirleri alsana.
Alacağım alacağım.
Burada çiçek ne alaka lan? Çiçek var burada. Lan eyvah. Ne düştü aga?
Ne düştü? Oha.
Neyse uçtu.
Arkana bak, arkana bak. <gasps>
Hayır.
Evet beyler. Bu videoda Adem biraz hızlı öldü maalesef. Sıkıntı yok. Bunu başarısız, bunu kamera arkası olarak atacağım.
Devam ki.
Başarısız seri olarak. Diğer seride görüşürüz.
Ya ölmezdim de işte biliyorsun.
Aynen aynen.
Tamam.
Ben yavaş yavaş çıkacağım. Böyle tam kamera seni çekecek. Ondan sonra hayır bak.
Tamam, ben böyle bir anda döneceğim mi?
Sen dümdüz bak. Heh, öyle bak. Ben böyle çıkacağım, tamam mı? Sen de konuşacaksın. Hadi. 3, 2, 1.